Profesör Doktor Sinan Alçın tekrar yayınımıza eşlik ediyor. Sayın Alçın, en son kapanmalar ve işten çıkartma yasağının Haziran ayına kadar devam edeceğinden bahsediyorduk ve bu kararın kalkmasının ardından iş gücü verilerinde negatif bir yansıma olacak mı diye sohbetimize devam ediyorduk. Kısa bir virgül arası vermek durumunda kaldık diyelim. Devam edelim tekrar.
Tabii ki manşet rakamlarda yukarı yönlü bir hareket göreceğiz. Fakat burada bizim açımızdan üst sınır önemli. Üst sınır dediğimizde geniş tabanlı işsizlik. Bu da işte özellikle eksik istihdamı da tamamlayan bir taraftan yetersiz istihdam, bir taraftan da zamana bağlı işsizlik oranını gösteren veriler. Bunlar TÜİK tarafından paylaşılıyor ve üst sınır olarak %27 esas burayı alıyoruz. Dolayısıyla burada bir oynama olmaz. Fakat manşet rakamda tabii ki yukarı yönlü bir hareket olmasını bekleriz. Ancak tabii şunu da söylemek lazım. Haziran'a kadar uzatılmış durumda ücretsiz izin veya işten çıkartma yasağı nasıl okursak, diğer taraftan da kısa çalışma ödeneği. Bunların tamamen ortadan kaldırılması durumu ancak pandemi koşullarının da ortadan kalktığı durumda olacağı için öylesi bir durumda da hani şu an beklediğimiz kadar belki işten çıkarma olmayabilir. Yani bunu da hesaba katmak lazım tabii.
Şimdi yurt içinde ayrıca kısa vadeli dış borç stoku verilerini de takip ettik. Mart sonu itibariyle 2020'ye göre %1.7 artışla 140 milyar doları aştı. Nasıl değerlendirirsiniz bu rakamları?
Tabii bu özellikle özel kesimin dış borcu önemli bir sorun. Türkiye ekonomisi açısından baktığımızda son 20-25 yıl içerisinde kamu borçlanma gereğinde bir azalış ve milli gelir içerisinde de kamunun borç oranının azaldığını görüyoruz. Ama özel kesim borçluluğunda sürekli bir artış var. Özellikle yakın geçmişe gidecek olursak 2018 Ağustos'undaki kur şokunun temel nedeni de özel kesimin yabancı para cinsi borç pozisyonunda, yani açık pozisyonda yakalanmasıydı burada. Oradan buraya doğru, yani 2018'den 2021 yılına doğru geldiğimizde özel kesimin kendini bir şekilde güvenceye alabilmek için de döviz biriktirdiğini görüyoruz. Bu özellikle döviz tevdiat hesaplarının da %30-35'lik kısmının özel kesim tarafından tutuluyor olması da bunu gösteriyor bize. Dolayısıyla bir taraftan borçlanma eğiliminin de yeniden başladığı bir iklim görüyoruz. Burada tabii iki etki yorumlanabilir. Bir tanesi sanayi kısmında bir canlanma var. Yani pandemi sonrasında özellikle makine sektörü başta olmak üzere Türkiye'deki üreticilere dönük talepte bir artış var. Bunlar tabii yeni yatırım ihtiyacı doğuruyor. Bir. İkincisi Emtia fiyatlarında ciddi bir artış var. Dolayısıyla bu da yine bunları da dolar cinsi satın aldığı için üretici borçlanma gereğinde de bir artış olarak karşımıza çıkıyor. Çok ciddi bir oran değil tabii, yani bir sıçrama diyemeyiz %1, 1,5'luk bir artışı, fakat yeniden bir risk alanı orada oluşmaya başladığını yavaş yavaş söyleyebiliriz.
Şimdi küresel tarafla devam edelim isterseniz biraz da. Amerika Birleşik Devletleri cephesinde yılın yeni altyapı paketinin desteklenmesi amacıyla planlanan yeni vergi artışı için iş dünyasının temsilcileriyle buluşacak. Biden dönemindeki bu destek paketlerini nasıl yorumlamak gerekir?
Şimdi Biden döneminde tabii Trump'tan farklı olarak ne var diye baktığımızda maliye politikalarının devreye girdiğini görüyoruz. Aslında bütün dünyada eş zamanlı olarak para politikasında belli bir sınıra gelinmişti. Yani yaklaşık 26 trilyon dolarlık bir genişleme gördük bir yıl içerisinde. Özellikle majör merkez bankalarının parasal genişlemesi, yani varlık alımlarını artırmaları veyahut da diğer parasal genişlemeci önlemlerle bunları gerçekleştirdiklerini görmüştük. Burada yolun sonuna gelinmişti açıkçası sonbaharla birlikte ve sonbaharda, yani Ekim ayını hatırlayacak olursak hem Avrupa'da hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde virüsün ikinci dalgasının başladığı dönemdi. Bu dönemde artık yeni bir politika setine geçilmesi gerekiyordu. Bunun adı da maliye politikasıydı. Tabii para politikasından farklı olarak maliye politikasında aslında iki kısım var. Yani bir taraftan kamunun harcamaları var, evet, ama diğer tarafta da vergi var. Yani yaptığı harcamayı bir şekilde yıllık olarak olmasa da belli periyotlarla denkleştirmesi gerekir. Yani harcamayla geliri denk tutabilmesi lazım. Bu noktada da maliye politikası, açıklanan maliye politikası paketlerini doğal olarak vergi artışının da izlemesi gerekiyor. Yani bu bir anlamda işin faturası kısmı. Bunun da işte artık yavaş yavaş masaya geldiğini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde %28 düzeyinde çıkartılması düşünülen bir gelir vergisi var. Bu tabii farklı dilimlere, farklı biçimlerde yansıyacak. Sadece Amerika Birleşik Devletleri ile sınırlı değil, biliyorsunuz. Yellen'ın böyle bir açıklaması da olmuştu. Diğer ülkelerin de bir şekilde vergi artırımına gitmesi gerekiyor demişti. Çünkü eğer diğer ülkeler vergi artışı yapmaz ve biz sadece vergi artışı yaparsak üreticilere dönük olarak o zaman rekabette dezavantaj yaşarız demişti. Bu tabii ilk o açıklamayı yaptığında dünyada bu biraz tırnak içerisinde söylüyorum bencilce yorumlandı. Yani neden sadece Amerika Birleşik Devletleri üzerinden bir tanımlama yapılıyor dünya ticaretine diye, ama değil tabii ki. Burada gerçekten de bütün ülkelerin vergi artışı yapmadığı bir durumda bazı ülkelerin yaptığı vergi artışı dış ticaret dengesini de küresel anlamda bozabilir. Yani dengeyi sarsabilir. Nitekim Türkiye'de de biliyorsunuz geçtiğimiz ay bununla ilgili bir düzenleme yapıldı ve normalde %20'ye indirilmesi beklenen Kurumlar vergisi %23 oranında tutulacak. Dolayısıyla bu aslında bütün ülkelerde bu maliye politikasında bunun bir neyi diyelim artık hani o gülün dikeni gibi düşünelim. Bu olmazsa olmaz bir unsur. Önümüzdeki süreç böyle ilerleyecek. Şimdi bu bir taraftan da tabii diğer kısımda yani para politikasıyla ortaya çıkan genişlemenin nasıl kontrol edileceği sorusunu da gündeme getiriyor. Burada da acaba merkez bankaları bu işte şu ana kadar 26 trilyon doları bulan parasal genişlemenin finansmanı konusunda neler yapacaklar? Yani emisyonla mı bu karşılanacak? Öte yandan burada şişmiş olan para sermaye sürekli olarak varlıklar içerisinde dolaşıyor. Eş kaplar gibi düşünecek olursak hangi varlığa doğru giderse bu bugün bir kripto varlık oluyor, yarın bir emtia oluyor, işte gümüş gibi mesela. Bir diğer gün bir ülkenin hisse senedi piyasası olabiliyor ve bu gittiği yerde de tabii ki fiyatları şişiriyor, köpükler oluşturuyor, balonlar oluşturuyor. Bu balonu gören küçük yatırımcı hevesle bu alana doğru yönelmeye çalışıyor ve bir anda oradan bu sefer sermaye çekiliyor, başka bir alana doğru gidiyor ve orada da o bireysel yatırımcılar ya da küçük yatırımcılar büyük kayıplara uğruyor. Yani 2020 yılının bir de böyle bir yönü var pandemi dışında. Dolayısıyla burada da bir regülasyon ihtiyacı var. Ama bunun benzerini biz aslında 2008 küresel finans krizi sonrasında yaşadık. Anımsayacak olursak o kriz sonrasında toplanan G20'nin başlığı denetimli kapitalizmdi. Peki böyle bir şey olabildi mi? Yani orada denetimli kapitalizm denirken de aslında para sermaye piyasasının kontrol edilmesi gereğine vurgu yapılıyordu. Böyle bir şey olmadı. Amerika Birleşik Devletleri'nde de bazı düzenlemeler yapılmaya çalışıldı o dönemde. Dodd-Frank yasası mesela Basel'e benzer bir uygulama getirmeye çalıştı. Yani bankacılık sisteminde belli bir güvence alanı yaratmaya çalıştı. Fakat bu da başarılı olmadı. Çünkü bu bu kadar kolay değil. Yani elinizdeki likit varlık en ufak çatlaktan sızıp gidebiliyor. Başka bir ülkeye kaynak olarak dönebiliyor. Kripto varlıklarda da benzer bir şey görüyoruz. Şimdi ülkeler istiyor ki tabii ki müdahale edebilsin, vergi toplayabilsin, düzenleyebilsin, kontrol edebilsin. Fakat bu oluyor mu diye baktığımızda tam olarak olmuyor. Çünkü bir ülke burada çok eğer katı politikalar izlerse rahatlıkla bu kripto varlıklara yönelmiş olan yatırım hızla dünyanın diğer ülkelerine doğru kaymaya başlayabilir. Kaldı ki Amerika Birleşik Devletleri'nde yine Nasdaq'a kote olan bir kripto varlık borsası gördük. Dolayısıyla burada artık hani hangi piyasa gerçek, hangisi sanal veyahut da nerede ne kadar köpük var bunu ölçmek de mümkün değil. Bunu şunun için söylüyorum, yani maliye politikalarında bir haliyle vergiyle bir stabilizasyon sağlanırken para politikası sonucu ortaya çıkan genişlemenin yaratmış olduğu küresel ekonomide çok daha büyük riskler var ki kuvvetle muhtemeldir ki pandemi sonrası dönemde de aynı 2008'deki küresel finans krizine benzer biçimde bir küresel finansal kriz yaşayabiliriz. Bu olasılık da oldukça güçlü seyrediyor. Bu yönüyle tabii olumludur. Yani Yellen'ın yaptığı açıklamadan ziyade özellikle bu konuda uygulanacak politikalarda biraz daha normalleşme çabaları önemli. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda beklenenin ötesinde bir enflasyonla karşı karşıya. Daha önce de defaatle konuştuk. Şimdi Fed'in, örneğin Powell'ın geçtiğimiz Ekim ayından itibaren biz 2021 yılında veyahut da 2020 içinde bunu söylemişti. Faiz indirme, sıkı para politikasına faiz artırmayı düşünmeyi bile düşünmüyoruz demişti. Fakat gelinen yer, yani yılın ikinci yarısına doğru adım adım ilerlerken Haziran ayıyla birlikte biz belki de Fed'de bu tip tartışmaların daha da yoğunlaştığını ve belki de son çeyreğe doğru bir faiz artırımının bile masaya geldiği bir ortamı göreceğiz. Dolayısıyla kestirimler, ekonomik kestirimler her zaman gerçek hayatta karşılığını bulmayabiliyor. Bu açıdan da baktığımızda aslında hani Yellen'ın arayışı veyahut da bu yöndeki çabalar en azından hani bir ortak akıl yaratılması tabii ki mümkün değil. Çünkü rekabetin çok yoğun olduğu bir küresel kapitalist ekonomik sistemden bahsediyoruz. Ama en azından hani belli ilkeler konusunda bir geniş mütabakatın sağlanması da yararlı olabilir. Yellen'ın açıklamalarını bu bağlamda değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Şimdi bir önceki tutanaklarda FED faiz arttırımından önce varlık alımı azaltılacak demişti. Bu varlık alımı azaltılmasından önce de piyasalarda sert satış getirmemesi için önceden haberdar edileceği vurgulanmıştı. FED bu şekilde eski başkan Bernanke döneminde yaşananlar gibi bir senaryonun önüne geçmeyi mi amaçlıyor? Ne derdesiniz?
Evet, tabii, yani o korku en tehlikeli şey. Bu ekonomik politikaların başarısız olmasının sebebine baktığımızda toplumda yarattığı algının etkilerinin çok önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü netice itibariyle ekonomik aktörler tarafından bir şekilde gündelik ekonomi ilerliyor. Gelir harcama akımının çalışması gerekiyor. Bunun olabilmesi için de geleceğe dönük olarak da bir güven ortamının tahsis edilmesi gerekiyor. Yani az önce ifade etmeye çalıştığım şey de bu. Baktığımızda biz, yani buna Fed de dahil, aslında uzun erimli kestirimleri genelde tutmuyor ya da ne söyleseler bazen tersini yapmak durumunda kalabiliyorlar. Bu çok önemli değil aslında. Burada esas olan şey Ekonomik aktörler üzerinde söyledikleri şeyin ne kadar güven yarattığı, yani ne kadar insanın örneğin Fed'in 2021 yılında ne olursa olsun faizi artırmayacağını, yani bırakın faiz artırmayı, faiz artırmayı düşünmeyi bile düşünmeyeceğini düşündüğüdür önemli olan. Yoksa Fed gerektiği durumda tabii ki faiz artıracaktır ya da varlık alımında zaten bir azaltma gidecektir. Burada tabii şunu düşünmemiz lazım. Yani burada da iki konu var. Bir, Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal ekonomisi. Aslında burada bir normalleşme var ama bir de bunun küresel ekonomiye etkisi var. Burada ise bir tam tersine terse dönüş var diyebiliriz. Yani Amerika Birleşik Devletleri mevcut enflasyon oranı evet beklenenin üzerine çıkmış görünüyor ve hem Fed'in hem de hazinenin yaptığı açıklamanın tersine yıl sonuna doğru düşüş eğilimine girmeyebilir ya da beklenen ölçüde girmeyebilir. Fakat bu her halükarda Amerikan ekonomisinin kendi ulusal sınırları içerisinde çözebileceği bir sorun. Çünkü bir yönüyle de oradaki enflasyon, yani 3,5-4 düzeyine erişen enflasyon canlandırıcı etki yaratmakta. Bu da istihdam üzerinde teşvik edici etkisi var. Fakat dünyanın geri kalanı için aynı durum söz konusu değil. Yani aynı gemi içerisinde değiliz, açık söylemek lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed faiz artırımına gittiği ya da bırakın faiz artırımına gitmeyi, faiz artırımına gitmeyi düşündüğü zaman da gelişmekte olan ülkelerden Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru dolar bir anlamda kaçarak gidecektir, koşarak gidecektir. Burada tabii gelişmekte olan ülkeler içerisinde de daha kırılgan olanlar var. Türkiye de bu grup içerisinde CDS primleri yüksek olan ülkelerden de daha sert hareketler olabilir. Bu nedenle zaten hani bir yönüyle de içeride biz özellikle Merkez Bankası politikalarını, enflasyona ilişkin politikaları ve dolar Türk lirası değerinde özellikle bu kapanma döneminde yaşanan hızlı hareketleri de dikkatle izliyoruz. Çünkü dışarıdaki rüzgara karşı biraz daha korunaksız olduğumuz bir dönem açık söylemek gerekirse. Burada işte biraz daha ulusal ekonomilerin tek tek her bir gelişmekte olan ülkenin, Türkiye'de bu grup içerisinde tabii ki pandemi ile mücadele konusunda daha somut başarılar elde etmesi ve aynı işte Avustralya, Yeni Zelanda, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsrail gibi ülkelerde olduğu gibi, kısmen Almanya'da olduğu gibi artık pandemi sonrasını gerçek anlamda konuşmaya başladı ve ekonomik olarak da bunu planlayabildiği ölçüde de tabii risk priminde de geri çekilme daha fazla olabilir ve bu tip ortaya çıkabilecek dalgalardan da etkilenme düzeyi azalır.
Peki Profesör Doktor Sinan Alçın, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Evet değerli izleyiciler, bu akşam da dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Güzel bir, keyifli bir akşam geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalın.